Dostlar, yepyeni bir videoya daha hoş geldiniz. Bugün masa başı bir çekim olacak olmasına rağmen dedim ki hava sıcakken güzel ormana dışarı çıkalım ve elimizdeki telefonu hem birlikte deneyimleyelim hem de detaylarını görelim. Şimdi bir katlanabilir telefon alacak olsanız sizce bunun yatay açılanları mı daha cazip yoksa böyle dikey açılanları mı? Bana kalırsa bu şekilde açılan telefonlardan birisini almam için ya büyük ekrana sahip olmam gereken bir işim ya da bir hobim olması gerekiyor. Ama bu şekilde bir işiniz yoksa, yani bir bar telefonu günlük hayatta kullanıyorsanız artı bir ekrana daha sahip olma şansınız olduğu için bence bu şekilde bir telefon kullanmak çok daha cazip. O yüzden size bugün Samsung Galaxy Flip 6'yı, yani çok kısa süre önce çıkan en güncel telefonu anlatmak istiyorum ve Belgrad Ormanı'ndayız. Güzel bir ortamdayız. Hızlıca isterseniz gelin başlayalım. Şimdi asıl ayrıştırıcı yerlerden birisi bu gördüğünüz ekran olduğu için bununla başlamak istiyorum. Ama başka merak ettiğiniz yerler varsa video zaten bölümlere ayrılmış durumda. Daha çok görmek istediğiniz bir yer varsa o sırayla izleyebilirsiniz. Burada 3.4 inç boyutunda 2600 nitlik bir parlaklığa sahip Super AMOLED bir ekran var. Koruması ise Gorilla Glass Victus 2. Bu çok mantıklı çünkü telefon hem açık haldeyken hem de katlanmış haldeyken yere düştüğünde her türlü darbe alma şansı olduğu için burada iyi bir koruma kullanılması çok daha mantıklı olmuş. Bence gayet iyi bir seviyede. Ekrana gömülmüş bir şekilde değil parmak izi, yandaki tuş kilidine bastığınızda bunun üzerinde aynı zamanda da bir parmak izi okuyucu bulunuyor. Telefon katlı haldeyken buradaki ekrandan isterseniz bildirimleri görebiliyorsunuz. Aynı zamanda yukarıdaki denetim merkezini de görebilirsiniz. Bunun yanında bu duvar kağıdını ben özellikle seçtim ama basılı tutarak istediğiniz duvar kağıdını ayarlayabiliyorsunuz. Şık şeyler var. İsterseniz kendinize fotoğraf koyabilirsiniz. Fazlasını da yine telefonu açık hale getirdiğinizde seçip alabiliyorsunuz. Ben bir köpek sever olduğum için buraya bir köpek koymaya karar verdim. Yana doğru kaydırdığınızda buraya farklı menüler ekleyebiliyorsunuz. İstediğiniz seçim, istediğiniz sıralamayı yapabilirsiniz. Takvimimiz var. Burada egzersizimiz var, hesap makinesi var, ses kaydı var, Spotify var, rehber var, aramalar var. Neredeyse her şeyi ekleyebiliyorsunuz. Küçük bir ekranda görmek isteyebileceğiniz neredeyse her şey buraya eklenmiş durumda. Eğer daha önce bir Flip modeli kullanmadıysanız bu şekilde bir ekran kullanımına alışkın olmayabilirsiniz. Ama bence kullanım alışkanlığımız da geliştikten sonra telefonu hiç açmaya gerek kalmadan bayağı katlı haldeyken rahat rahat kullanırız gibi geliyor. Size bu ekranın en güzel yanını göstereyim. Kamerayı açtım. Kamerayı açtığımda şu anda kendimi görüyorum ekranda. Aslında bir selfie kamerası görevi görüyor ama aynı zamanda da ben arka kamera kalitesini kullanmış oluyorum. Burada istersen portre çekim yapabilirim. Bir tane çekeyim hatta kendimi şöyle. Ekrana dokunmanız yeterli bu arada çekim yapması için. Bir tane normal fotoğraf çekelim. Süreli de çekebiliyorsunuz. Ve aynı şekilde kaydırdığınızda videoda çekebiliyorsunuz. Şu anda mesela videodayım. Biraz uzaklaşayım, geri geleyim. Bu şekilde videoda çekme şansınız var. Ve tüm bunları hem ekranda kendinizi görüp hem de bir arka kamera kalitesinde almak bence çok ama çok değerli. O yüzden dediğim gibi eğer kullanım alışkanlığınız da gelişirse burayı bayağı verimli kullanabilirsiniz diyorum ve şöyle bir telefonu açalım. Açık hali tam milimetresini hatırlayamadım, yalan olmasın ama normal bir telefondan daha kalın değil. Yani bu bence büyük bir artı. Çünkü Samsung daha önceki serilerinde katlanabilir telefonlarında bir tık kalın oluyordu.
diğer katlanabilir telefonlara göre ama burada artık o sorunu yavaş yavaş çözmeye başlamışlar diyorum. Bir başka konuda katlanabilir telefon kullanmayanların ya da tecrübe etmeyenlerin en büyük dert ettiği bu katlı alandaki ekranın iz yapma problemi. Şimdi günümüz teknolojisinde bu izin sıfıra indirilmesi imkansız arkadaşlar. Maalesef ki imkansız. Ancak burada Samsung kendi özel teknolojisini kullanıyor ve izi daha da az belirgin hale getirmişler. Dediğim gibi bunu sıfıra indirmek bugün mümkün değil. Bu iz bence bir süre sonra bizi rahatsız etmemeye başlayacak. Ekran açıkken burada zaten izi siz hissetmiyorsunuz. Ekran kapalıyken bu daha net bir şekilde karşımıza çıkıyor ama bir problem yok. Bunun arızalanması, değişimleri, onları bunları Samsung zaten size bunun garantisini verdiyse mantıken ona göre bir hizmet de sunuyor. Ki garanti konusuna gelince de tam 7 yıl boyunca güvenlik güncellemesi alacağı söyleniyor telefonun. Bu da aslında ben yaptığım telefonu uzun ömürlü yapıyorum ve uzun süre arkasında duruyorum anlamına geliyor. Bu da başka bir artı. Sonuç olarak dediğim gibi iz var arkadaşlar ama bu bizi rahatsız edecek bir seviyede değil. Tersine kullanım alışkanlığımız geliştikçe daha da rahat edeceğiz. Bu konuda dediğim gibi gelişiyor Samsung gitgide ve hakkını yemeyelim adamların. Bu ekran da 2600 nitlik parlaklığa ulaşabiliyor. Aynı zamanda 6.7 inçlik boyuta ve foldable Dynamic LTPO AMOLED 2X bir panele sahip. Ekran gövde oranı ise %85,5. Bir tık kalın diyebilirim. 87-88 altında ben olay çıkartıyorum. <laughs> Ama bu benim kişisel bir rahatsızlığım arkadaşlar. Bu çerçevenin bir tık kalın olması beni zamanla rahatsız etmeye başlıyor. Alırken de rahatsız ediyor, başından sonuna rahatsız ediyor. Ama dediğim gibi böyle bir derdiniz yoksa, benimle aynı sıkıntılara <laughs> sahip değilseniz siz tabii ki dert etmeyebilirsiniz. Bunu çok objektif bir eleştiri olarak söylemiyorum açıkçası. Ekran yenileme hızı ise 1 ila 120 Hz arasında değişiyor. Bu değişkenlik çok değerli. Çünkü diyelim ki kitap okuyorsunuz ya da sabit bir yazı, sabit bir görsel üzerindesiniz. Burada sizin o ekran yenileme hızına, o tazeleme hızına ihtiyacınız yok. Ve telefon bu sabitliği fark ederek tazelemeyi 1 Hz'e kadar düşürüyor. Bu da ne anlama geliyor? Daha az güç tükettiği ve elimizdeki telefonun bataryasının daha uzun süre gideceği anlamına geliyor. Yani böylelikle daha az güç tüketmiş oluyor. Aynı zamanda 4000 mAh'likte bir pile sahip ki bu bence gayet iyi bir boyut. Hele Samsung optimizasyonlarını düşündüğümüzde bu konuda kendini kanıtlamış bir marka Samsung. Olabildiğince optimize bir pil performansına sahip. 4000 mAh gayet iyi seviyede diyebilirim. Aynı zamanda 25 Watt'la kablolu, 15 Watt'la kablosuz ve 4.5 Watt'lık bir hızla da tersine şarj yapabiliyor. Bunların hepsi gayet iyi seviyeler ama hızlı şarjının, yani kablolu şarjının açıkçası 25 Watt'tan biraz daha hızlı olmasını isterdim. Çünkü kağıt üzerinde baktığımızda 30 dakikada %50'lik bir şarja ulaşacağını söylüyor. Genelde kağıt üstü, her marka için söylüyorum bunu, bir tık abartılır, bir tık daha standart alındığı için birazcık fazla söylenir. Bu yüzden ben genelde kağıt üstünü çok dikkate almayın, bir tık altını düşünün derim ama burada kağıt üstünde bile 30 dakikada %50 bence bir tık fazla. Ne zaman telefonu şarja takacağınıza biraz dikkat etmenizi tavsiye ederim. Samsung'un bu konuda kendini kanıtlamış olması bizi biraz daha rahat ettirecek diyebilirim ama dediğim gibi telefonu ne zaman ne şekilde şarja takacağınızı da bu süreleri de bence iyi hesaplayın. Kamerasını da anlatayım isterseniz hızlıca, ondan sonra asıl şov yaptığı kısma geleceğim. Arka tarafta flip tasarımıyla özdeşleşen bu ikili seti görüyoruz. Ana kamera 50 megapiksel çözünürlüğe ve f1.8 diyafram açıklığına sahip. Diyafram açıklığının bu derece düşük olması bence büyük bir artı. Genel vadenin kamera olmadığını bildiğim bir telefon gözüyle baktığımda da gayet iyi performans verdiğini söyleyebilirim. Özellikle yeşil ve mavi tonlarında gerçeğin dışına çıkmıyor ama çok canlı çekimler yapmanızı sağlıyor. Dediğim gibi kamerası vaadi değil bu cihazın ama ona rağmen gayet iyi performans veriyor. Bu gözle bakmak lazım diye düşünüyorum. Fotoğraf performansı bence gayet iyi. Video tarafında ise 4K 60 FPS'lik çekimler yapabiliyorsunuz.
Ben video konusunda gayet beklentiyi karşıladığını düşünüyorum. İkinci kamera ise geniş açı kamerası. Bu da benim dikkat ettiğim kameralardan birisi çünkü her videoda söylediğim gibi çok fazla kullanıyorum. Aldığım performansında gayet iyi olduğunu söyleyebilirim. Genel arka kamera setine ben rahat bir 10 üzerinden 8 veririm açıkçası. Daha iyi olabilir miydi? Evet, ama bu seti aynı zamanda ön kamera olarak kullanabiliyor olmak bence çok değerli bir nimet arkadaşlar. İlerleyen yıllarda Samsung buradaki kameraları da net bir amiral gemisi seviyesine çıkarırsa özellikle flip konusunda bence yok satacak duruma gelebilir birkaç yıl sonra. İsterseniz doğal ön kameraya bir de geçelim. Burada 10 megapiksel çözünürlük ve f2.2 diyafram açıklığına sahip bir kamera bulunuyor. Ortalamanın bir tık üstü bir Android kamerası olduğunu söyleyebilirim. Bu yorum genelde yeterli olur. Açıkçası ben ön kamerayı kullanmak yerine kapalı halde arka kamerayı selfie şeklinde kullanmayı sonuna kadar tercih ederim. Burada daha da güzel bir yanı var. Şimdi arka kamerayı açtım. Bu şekilde koydum ve aslında kendime bir yandan da tripod yaratmış oluyorum. Çünkü bu şekilde bir yerin üstüne koyup uzağa gidip gayet fotoğraflarımı, videolarımı çekebilirim. Aynı zamanda bir tripoda da sahip olmuş oluyorum bu sayede. İnovasyonla birlikte kamerayı da birleştirmiş olmak bence çok daha değerli yapıyor bu telefonu. O yüzden genel olarak memnun kaldığımı söyleyebilirim. Şimdi geçiyorum yapay zeka ve teknik taraflara. Çünkü burada gerçekten beklentinin üstünde bir performansa sahip, en azından benim açımdan. Öncelikle 256 ve 512 GB'lık depolama olanaklarına sahip. Bunun yanında 12 GB de RAM bulunuyor ki 12 artık Samsung'un standardı haline gelmiş durumda. 256 GB depolama bugüne kadar her zaman son derece yeterli diye anlattım. Ama artık günümüz uygulamalarını düşündüğümde, çektiğimiz fotoğrafların, videoların boyutlarının arttığını düşündüğümde uzun vadede sizi belli şeyleri silmeye zorlayabilir. Bu yüzden artık yavaştan 512'leri taban almak gerekiyor diye düşünüyorum. Eğer telefonu tabii ki yıllarca kullanacaksak. İşlemci tarafında ise Snapdragon 8 Gen 3 yer alıyor. Şu anda piyasanın aktif en güçlü işlemcisi. Ha şunu diyebilirsiniz, abi bu bir inovasyon telefonu. En güçlü işlemciyi buna koymanın ne gereği var diyebilirsiniz ki samimi söyleyeyim ben de beklemiyordum. Ama Samsung burada biraz eli bol davranmış, biraz gönlü bol davranmış diyebilirim. Bunun sebebi de hem optimizasyon anlamında çok daha değerli, hem performans anlamında hem de cihazda çok fazla yapay zeka olanağı bulunuyor. Bunların hem daha hızlı hem de daha verimli çalışması için Snapdragon 8 Gen 3 olabilecek en iyi tercih. Ya bu video sponsoru değil arkadaşlar. Ben bu videoyu çektiğim için para kazanmayacağım. Ama özellikle Flip 6 konusunda Samsung'un gerçekten çok iyi bir iş çıkardığını söyleyebilirim. Şimdi isterseniz gelelim bir yapay zeka tarafına. Burada Samsung pek çok yenilik sundu arkadaşlar. Size hepsini göstermeyeceğim. Bazıları zaten ilerleyen zamanda gelecek. Bunu söylemem lazım. Lansmanda bize tanıtıma çıkan CEO İngilizce konuşuyor. Anlık olarak Türkçe çevirisini biz görüyoruz. Anlık olarak çeviriyor. Bu çok havalı bir anlatıştı <laughs> gerçekten. Bunun da haklarını vermem lazım. Aynı zamanda bu hıza ulaşmış olması çevirinin, direkt duyduğunu duyduğu şekilde aktarıyor olması bence çok çok iyi bir nokta. Bunun yanlış hatırlamıyorsam Eylül 2024'te gelmesi bekleniyor. Geldikten sonra daha detaylı görürüz. Bunun dışında görsel konularında bayağı bir yapay zeka olanağı var. Zaten S24 serisinden itibaren Samsung bu yapay zeka konusunu bayağı derinden bir şekilde ele almaya başladı. Örneğin Circle to Search teknolojisi. Diyelim ki film izlerken birisinin üstüne güzel bir gömlek ya da tişört gördünüz. Mesela bu tişört nasıl? SS'ini alıyorsunuz, üstüne bir daire çiziyorsunuz ve Circle to Search sayesinde size internette bununla ilgili aramalar yaparak alışveriş sonuçlarını veriyor. Bunun dışında kişileri de arayabilirsiniz. Diyelim ki film izliyorsunuz ve dediniz ki ulan bu Ne kadar güzel bir oyuncu. Bunun diğer filmlerini de izleyin. Yine aynı şekilde o kişiyi bir daire içine alıyorsunuz ve size onun oynadığı filmleri, adını, soyadını, kimse artık bunların hepsini çıkartıyor. Birçok konuda kullanılabilir diye düşünüyorum. Tam olarak nerelerde tabii onu siz bileceksiniz. Aynı zamanda fotoğraflar konusunda bir yapay zeka var. Mesela ben fotoğraf çektim ve fotoğrafta yanımda arabam var. Arabayı seçiyorum. Bu seçtiğim arabayı istersen bir kenara koyabilirim, daha da büyütebilirim ya da yok edip boşluğunu yapay zekayla doldurmasını isteyebilirim. Tam olarak bunu yapabiliyor. Zaten şu anda ekranda da görüyorsunuz. Herhangi bir çizim yaparak, yani bir çöp adam bile çizerek yanınızda, yörenizde artık buna benzer bir yapay zeka doldurması sayesinde farklı görsellerde yaratabiliyorsunuz. İsterseniz görseli yan çevirip yine boşlukların doldurmasını da isteyebilirsiniz. Yani yapay zeka konusunda Samsung bence çok değerli bir yere ulaşmış durumda. Daha da iyi yere gelecektir. Çünkü S24 serisinde tanıtılan yapay zeka özellikleri ya aynı ya da bir tık daha yukarı taşınmış durumda. İyi bir hızla ilerlediğini düşünüyorum ama daha da iyi hale gelecektir. Buna eminim. Telefonun kutusunun içinden ise cihaz ve bir tane Type-C'den Type-C'ye kablo çıkıyor. Bunun dışında bir şey çıkmıyor. Zaten son yıllarda yeni nesil telefonların kutuları bu hale gelmiş durumda. Bununla ilgili düşüncelerinizi de lütfen yazın yorumlara. Onun dışında benim bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Eğer hoşunuza gittiyse, faydalı bulduysanız ya da eğlenceli bulduysanız beğenip kanalıma abone olursanız çok ama çok sevinirim. Ayrıca cihazın linkini de açıklamaya ekliyorum. Hem daha detaylı bilgi alabilirsiniz yazılı bir şekilde. İsterseniz satın da alabilirsiniz. Onun dışında anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.